Senin bende var, senin Bu bardağa dağıtırak.
Süper. Tamam. Hayır.
Ha, tamam, çıkmazsın. Veysina.
Doğaçlama sana sorarsa sen doğaçlama yaparsın.
Doğaçlama derken?
Yani durumu anlatırsın işte kardeşim.
Sürpriz yapayım.
Şey, bu internet ortamında yayılacak değil mi?
Galiba daha ayrılalı bir 15 dakika oldu.
Hayır hayır, ileri dönük.
Yakalım mı buradan onları?
Baba, bu kanlar var.
Geç geç geç.
İpek. Sürprizdir ha. Ha.
Elini bırak ya.
Üfleyeceksin. Üfleyeceksin.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun İpek.
Güzel bir dilek tut.
Nice yaşlara. Güzel, mutlu.
Bütün güzellikler seni bulsun.
Diğer arkadaşlar da aynı şey. Diğer
Bütün güzellikler seni bulsun.
Çok teşekkür.
Öpücüğü at. İpek, öpücüğü at. Diğer arkadaşlar da.
Bir tarafa da gel.
Kıyamam ama ağlama.
Daha biraz sakin daha. İpek.
Mutluluk gözyaşları.
Hayır, hayır.
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, bereketli yıllar diliyorum sana. Allah'ıma şükür ediyorum senin gibi bir evlat sahibi oldum.
Çok şükür.
Şu an yanında olamıyorum.
İpek.
Tamam, ağlama. Sakin ol. Peçete getir.
Cidden çok mutlu oldum. Onu da çok seviyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Bekliyor muydun böyle bir şey?
Cidden hiç beklemiyordum. Hiç hani hiç beklemiyordum. Hatta hani ben hiç bilmiyordum bile. Böyle cidden çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim hepinize. Ona da çok teşekkür ederim. Buradan onu çok seviyorum. Cidden <laughs> bu kadar.
Kızılay'da gönüllü olarak çalışıyoruz. Bugün Cafer Bey bizlere ulaştı. Kızının doğum günüydü. Kendisi şehirler arası yasaktan dolayı gelemediği için biz Siverek Kızılay ekibi olarak İpek Hanım'ın doğum gününü kutlamaya geldik. Kendisine güzel yaşlar diliyoruz. Babasının mesajını da dinlettirdik kendisine. Kesinlikle kendisi çok duygulandı, çok mutlu oldu. Biz de onun adına Kızılay ekibi olarak çok sevindik, çok mutlu olduk.
Yok. Değil.
Bunu yemeği arabanın hepsini çektim.
Yarın da hani
İpek. Öyle bir şeyler mi?
Sen ağlıyorsun, o da ağlayacak ama.
Bak abiler bu akşam akşam evinden rahatsız oldular, geldiler kızının doğum gününü kutlamaya.
Baba her şey için çok teşekkürler. İyi ki varsın, iyi ki benim babamsın.
Sen şimdi beni de ağlatacaksın.
O da ağlayacak ama ağlama.
Siz belasız bir ömür dileklerimle kızım benim.
Sağ ol baba.
Önce kızım yukarıdan çıksın ki. Hadi abilere de misafirlere de bir pasta ikramında bulun. Abiler şey etsinler. Pasta seninle uğraşmasınlar. Yok mu abiler?
Az uğraşmadım.
Tamam baba. Tamam, çok teşekkürler. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın.
Rica ederim.